Ama programa başlamadan önce bu akşam özel bir durumumuz var.
Evet.
Hocam herhalde bazı konularda söyleyeceğiniz önemli şeyler var.
Teşekkür ederim. Evet. Evet, ricamı kırmadığın için te- te- teşekkür ederim.
Estağfurullah hocam, rica ederim.
Şimdi öncelikle biraz da e, üzüntülüyüm ama e, özellikle bütün futbol severlerden bireysel bir konu gözükse de bir şeyler söylemek istiyorum. Özür dilerim.
Kamuoyunu ilgilendiren bir konu.
Fut, futbolu Galatasaraylılardan da Manisalardan da özür dilerim. Hani giremedikleri konuya. Şimdi şöyle, bugün gazetede bir haber çıktı. Hayatımda en nefret ettiğim, ben yine saygılı olayım da yani insanlara böyle hangi gazete falan yapmayayım. En çok üzerinde durduğum pis bir olayla ilgili, şike olayıyla ilgili gazetelerde bir şey çıktı. Aslında Güntekin bu gazetelerle ilgili çıkan, hani Almanya'dan Bochum yürüttüğü bir soruşturma varmış. Futbol Federasyonu ve Savcılığın da burada yürüttüğü bir e, dosya varmış. Bu dosya aslında bana bir haftadır söylüyorlar. Bütün gazete müdürlerine servis edilmiş. Bakın göstereyim. Ben şu, buradan göstereyim de. Şöyle bir bunun gibi dört beş sayfalık bir benimle ilgili, şahsımla ilgili gazete müdürlerinde, gazeteci arkadaşlarımızda, arka ceplerimde dolaştıkları bir şey.
Şöyle bir kağıt, A dört kağıt.
Böyle bir kağıt. Kağıt. Bu evet. Kağıtta diyormuş ki Rıdvan Dilmen ben pisliğe bulaşmışım. Aslında bunun adı bu kibar yazıyor da ben diyorum ki pisliğe bulaşmış Rıdvan Dilmen. Pis pis futbol işlerine girmiş. Şike skandalında bahis oynamış. Vesaire vesaire vesaire. İşte yazıyor gazeteler. Ben de <clears throat> tabii kırk sekiz yaşındayım Güntekin, ben on beş sekiz bin dokuz yüz altmış iki doğumluyum. İki tane de çocuğum var. Biri on yaşında, biri iki yaş, yirmi iki yaşında.
Allah bağışlasın.
Annem var hayatta, babam rahmetli oldu. Bu yaşıma kadar haram yemedim bak. Günahımla sevabımla milli takımlarda oynadım. Milli takımda oynamak bir insanı suç işlemesini engellemez. Ama haram yemedim hiç, haram. Hiç kimseye de muhtaç olmadan haram yemedim hiç. Anamdan ne gördüysem bugüne kadar öyle geldim. Namusumla geldim, sporculuk ahlakımla. Ben üniversitelere gidiyorum. Üniversitelerde panel ve konferans verirken o öğrenci çocuklar benim futbolculuğumu hatırlamazlar. Benim anlattığım üç beş ikiyi de anlamazlar. Ben bu konularda özellikle çok vurgulayarak spor etiğin ahlakından bahsettiğim için Rıdvan Dilmen olmuşumdur. Nedense birileri rahatsız olmuş demek ki. Önce bir şeyden olsun diyorlar. Sonra bu mevzuyu çıkardılar. Ben de rahatsız oldum her vatandaş gibi. Ben Türkiye'nin önemli bir evladıyım. yetmiş küsür milyon nüfusundan bir insan önemli derken yani Rıdvan Dilmen kimliğimi çıkarıyorum. Normal bir vatandaşım. Ben de çok rahatsız olduğum için gazetenin yazdığı telefon konuşmaları falan varmış böyle. Ben de diyorum ki beni bugüne kadar da bu da Türkiye'deki yetkililere verilmiş Bochum savcısı benim dosyamı yetkililere vermiş yazıyor gazete bugün. Televizyonlarda da söylüyor, yakalamışlar Rıdvan'ı. Söylüyorlar gazeteler. Hukuki durum farklı. Hukuki yönden zaten bütün haklarımı, ne var ne yok, bütün gücümü, hukuken gücümü kullanacağım. Nereye kadar gidecekse. Nereye gidecekse ama bu yılın sonu.
Ama pazartesi günü benim çünkü devletimizin polisi aramadı. Devletimizin sayın savcısı aramadı. Bu soruşturmayı Sarıyer Savcılığı yürütüyormuş. Ben de bu kağıdı alacağım. Bu gazeteyi de alacağım. Sayın savcıya gideceğim. Saat on birde. Televizyondaki gazeteci arkadaşlarım size söylüyorum. Sizin elinizde benimle ilgili, sadece bununla ilgili değil, ne var ne yok. Sarıyer Savcılığına gelin on birde. on birde gelin. Bunu kahve köşelerinde, müdür köşelerinde, sağda solda dolaştırmayın. Varsa benim suçum, savcımız bizim herhalde ifademizi alır. Benim suçum çıkarsa bir daha bırak televizyonu, futbolun F harfini konuşmayacağım. Ben ekmeğimi buradan geçiniyorum. Ben yemeyeceğim. Ama siz ne yapacaksınız ben suçsuz çıkarsam? Yapacak mısınız aynısını? Benim çocuklarım okula gidemiyor. Ayıp. İnsani ayıp. Seversin sevmezsin. Bari iftira atmayın. Ha iftira da olmayabilir değil mi size göre? O zaman da ben çıkarım Türkiye Cumhuriyeti'nde suratıma tükürün. Ben yorumculuk falan yapmıyorum derim, geçerim. Sizler ne yapacaksınız o zaman merak ediyorum, bu bir. Pazartesi hepinizi elinizdeki kahvelerde, müdür odalarında, sağda solda konuştuğunuz bu belgeyle lütfen Sarıyer Savcılığına gidin. Çünkü ben kendi kendimi ihbar ediyorum. Ben bir Türk evladı olarak pisliğe bulaştıysam savcım beni tutuklayın. Neyse benim pisliğim. Ama bırakın çoluğumu çocuğumu, ailemi rahat bırakın. Beni de rahat bırakın. Benim an- annemi üzmeyin. Beni üzmeyin. Beni üzebilirsiniz. Çok da iyidir programlarım. Onu da rahatsız da olabilirsiniz. Bunlar ayrı konu. Ben bunların detaylara da girmiyorum. Ama ben de hukuken ne elimden geliyorsa onu yapacağım. Ben kendimi ihbar ediyorum sayın savcım, izliyorsanız beni. Lütfen pazartesi on birde ben size geliyorum. Bütün medyada gelsin, elindeki bu belgelerle gelsinler. Savcılığımıza versinler. Ben gazetede konuşmalarım varmış. Ayrıca Sayın Müdürümüz Fuat Akdağ yayına girmeden önce aradı. Bir çamur ve pislik atıyorlar dedi. Bu sadece sana yapılmış değil, bize de yapılmış bir şey dedi. Bu benim için en büyük hediyedir. Bugün için. Sağ olsun Fuat Müdürüm. Ben hayatımda alnım açık dolaştım. Hayatımda hiç kimsenin parasını gözüm almadı. Hiç haram yemedim. Yediğimi ispatlayanlar da pazartesi on birde randevu veriyorum. Gelsinler orada savcı bey'e gelsinler. Bu belgelerin hepsiyle gelsinler. Bak burada bir tane var. elli ve elli tane altmış tane varmış sizde. Hepsiyle gelin. Neyiniz var neyiniz yok gelin. beş dakika seyircilerden de tekrar özür dilerim.
Rica ederim. Hocam bir de mesela çok detaya girmek istemiyorum ama mesela çok basit bazı şeyler var.
Yani helal sütü.
Sizin telefon görüşmesini Levent'teki bir ankesörlü telefondan yapmışsınız. Bilmiyorum, hayatınızda hiç ankesörlü telefonu görüşme yaptınız mı?
Ben hayatımda kullandım. yirmi beş sene önce kullandım.
Ee, evet.
Ama ben yirmi beş sene ankesörlü telefon
Ha, bir de o tarihte ankesörlü te- saat yazıyor.
saat
Ee, o saatte O gün siz Marmaris'teymişsiniz bir de. İşin enteresan tarafı.
Evet, evet.
Yani bir de hangi uçakla gidip hangi uçakla döndüğünüz de var değil mi?
Ha bir de Fener... Ya neyse bunlar bunlar sorun hocam, bunları ben bir şey ispat etmek için uğraşmam.
Yani çok.
Ben uğraşmam. Bana şu ses kayıtlarını getirsinler ki hukukta vardır bu devlet, bu, bu, bu boğum savcılığı bunu yapıyorsa bizim Türkiye'mizin savcısı da çağırır, bak kardeşim bu senin sesin der. Ben de böyle rezil kepaze olurum insanların göz önünde.
Hocam size tabii üzülmemek, hak vermemek mümkün değil.
Olur mu öyle şey?
Yani insanlar da mutlaka böyle ekran başında şu anda şaşırmışlardır, üzülüyorlardır.
Olur mu öyle şey? Bakın ben kırdığım insanlar da olmuştur.
Evet.
Size her şeyi hata da yapmış olabilirim insan ama ben böyle iğrenç konularla böyle beni gündeme getirmeyecekler. Yanlış adamı getiriyorlar. Ben Intertek'in genel müdür yardımcısı Burak Bey isim de veriyorum. Tarafından arandım. Lütfen hocam iddia futbolun düşmanıdır dedi demeyin dediniz. Ben diyorum dünyada futbolun düşmanı iddiadır dedim. Bununla ilgili uyarı aldım. Haksız da değildir. Resmi yönden diyor. Uyardı beni. Uyarması doğaldı. Platini'ye katılıyorum dedim. Öyle yok. Ben kimin bilmem Rizespor Başkanı yazık hayatımda iki kere görmüşüm adamı. O adamla bilmem manipüle etmişler filan, garip garip senaryolar, yazılar mazılar ya nereden çıkıyor bu işler? Bu devlet çağırır beni. Kardeşim gel ifadeni alacağım der. Savcı Bey de çağırır. Yetkililer daha çağırmadı. Yetkililer de varmış da beni çağırmadılar. Ben de diyorum ki gelmiştir belki görmemişsinizdir veya gelecektir, ben şimdiden gideyim pazartesi. Pazartesi on birde oradayım, o kadar yani. Ben hiç olmazsa benim sorumlu olduğum insanlar var. Benim sorumlu olduğum insanlar bu yazanlar falan değil. Benim sorumlu olduğum insanlar kurumum, daha da önemlisi insanlar. Yoldaki insanlar bizi anlatıyor. Bizi dinliyorlar. Biz sporculara attığı golle mattığı golle eleştirmeyiz. Eleştiririz. Oyunla eleştiririz. Öyle özel hayatıyla falan bizi ilgilendirmez zaten.
Tabii dün akşam mesela Sercan son haftalarda kötü oynuyor dedim ben, eleştirdim. Siz dediniz ki aman sporcuyu hemen maçtan sonra böyle sert eleştirme.
Olur mu öyle şey? Olur mu öyle şey?
Sporcular hassastır bu konularda dediniz.
Olur mu öyle şey?
<laughs> Evet.
Bir buçuk gün zamanları var. Kimin elinde? Ben bana Ahmet Hoca da gösterdi. Gece iki buçukta çorbacıya gittik, oturduk. Bak hocam dedi bu belgeler var dedi. Almadım daha hocadan. Ne yapayım hocam dedim varsa ne yapayım yani ben? Varsa devletimiz çağırır bizi, savcımız çağırır. Der ki kardeşim sen bunlar bu pisliklere bulaşmışsın der. Der. Çağırmadan ben gideyim dedim yani. O yüzden pazartesi gidiyorum.
Hocam bozmayın kafanızı, üzmeyin, üzmeyin.
Nasıl bozmazsın Güntekin ya? Olur mu öyle bir şey ya? Benim çocuklarım var ya.
Kendinize güveninizi, sakinliğinizi.
Bu kadar vatandaş bizim ağzımızın içine bakıyor Rıdvan ne diyecek diye.
Evet.
Anlat kardeşim derler. Ama ben pazartesi iple çekiyorum. Gideceğim. Varsa bir suçlama benimle ilgili. Varsa bir suçum ki yok. Göreceksin zaten.
Hocam ben de diyorum ki siz kendinize olan güveninizi, sakinliğinizi kesinlikle kaybetmeyin.
Yo benim güvenim yok. Hayır.
Zaten ortada bir şey yok.
Ben sakinim.
Sinirlenmeyin.
Ben görevimin başındayım.
Hukuki hakkınızı, özlük haklarınızı sonuna kadar arayın.
Ben görevimin başındayım.
Evet.
Aslanlar gibi maçımı da seyrettim. Şimdi yorumuma başlıyorum.
Evet.
Tekrar vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam ben teşekkür ederim. Ee, devam edelim. Biz işimize bakalım. Bu konudan hiçbir şey olmaz, hiçbir şey çıkmaz.
Hocam bilemeyiz işte. Bakın pazartesi.
İnsanlar rahat olsunlar.
Belki çıkar pazartesi diyeceğiz sen ya.
Sadece üzücü. Yani üzücü. Böyle şeylerin yaşanması üzücü. Ee,